Herkese mutlu akşamlar değerli izleyenler. Yine bir yakın plan programıyla huzurlarınızdayız. Çok önemli, kritik, sıcak gelişmeler var bugün programımızda. Onlara yer ayıracağız. Tabii dün öncelikle çok önemli bir tarihi Cumhuriyet Bayramı'nı, Cumhuriyet Bayramı'nın 101. yıl dönümünü kutladık bu ekranlarla. Bu ekranlarda sizlerle sahaya da bağlanarak, sahadaki coşkuyu da aktararak buluşmuştuk. Ama bugün 29 Ekim coşkusu ne kadar mutlu, mesut, umutlu geçtiyse öyle bir gündem maddesi geldi ki, yaşandı ki umutlar bilmiyorum dondu mu, kaldı mı, düştü mü, işte onu biraz da sorgulayacağız. Çünkü Esenyurt Belediyesi ve belediye başkanının yaşadıkları var. Onlarla ve tepkilerle, gelişen durumlarla biz de başlayacağız konuşmaya yakın planda. Tekrar hoş geldiniz. Hemen konuklarımızı hızlıca hoş geldiniz demek istiyorum. Haber müdürümüz Mehmet Güler, Aksakallı programının yapımcısı, sunucusu Mustafa Sağlamer, gazeteciler Ayhan Kara, Nasuh Bektaş bizlerle hoş geldiniz.
Sağ olun, iyi yayınlar.
Çok sağ olun şimdiden katkılarınız için.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Az önce de dediğim gibi sıcak gelişmeler var. Hatta bu gece boyunca daha da sıcaklığı artacak gibi görünüyor. Giriş DSF'miz vardı arkadaşlar. Onu vererek bir başlayalım. Ve soruşturmadan özel görüntüler de vardı, bilgiler de vardı. Onu da ben size paylaşacağım, siz de paylaşacağım. Arkadaşlarım hazır ediyorlarmış, görüntüler henüz hazır değilmiş. Ben bilgileri vererek başlayayım o zaman. CHP'li Esenyurt Belediye Başkanı Profesör Doktor Ahmet Özer'le ilgili bir gelişme yaşandı. Hakkında PKK, KCK terör örgütü üyeliği iddiasıyla başlatılan soruşturma kapsamında sabah saatlerinde, hatta 04 sularında oldukça erken saatlerinde evinde gözaltına alındı. Bir baskın yapıldı. Evinde arama yapıldı daha doğrusu. Ve 31 Mart seçimlerini şöyle bir hatırladığımızda Ahmet Özer'in kazanma durumu ya da performansına baktığımızda Cem ve DEM Parti aslında bir ortaklık yapmıştı. Hatta bunun adını kent uzlaşısı olarak duyurmuşlardı. Ve CHP'nin Esenyurt adayı da Profesör Doktor Ahmet Özer olmuştu. Peki şunu da hatırlatmak lazım. %49 oy oranıyla seçilen bir belediye başkanı olduğunu da hatırlatmamız lazım. Çünkü yani halkın teveccühünü, oradaki Esenyurt halkın teveccühünü de yansıtmak açısından. Peki ne oldu dersek, tabii bu tarz gelişmelerin devamı açısından şöyle bir gerçek var. Dosyada gizlilik kararı varmış ve bildiğimiz kadarıyla savcılığa sevk edildiği söyleniyor. CHP'liler, işte CHP İstanbul İl Başkanı başta olmak üzere Özgür Çelik de bir çıkış yaptı. Biz de adliyeye doğru gidiyoruz diye. Konunun takipçisi olacaklar.
Ama 24 saat boyunca gizlilik kararı olduğu için sabah saatlerinden itibaren çok fazla detaya ulaşılamıyordu. Elimizdeki detaylar şu şekilde. Birazdan görselde hazır olursa arkadaşlarım ekrana getirirler. 10 yıllık bir inceleme yapılmış Ahmet Özer hakkında. Yani yerel seçimden bu zamana aylar geçti diyoruz ama ta 10 yılı incelemişler ya da inceliyorlardı. Yeni sonuç çıktı, bilemiyorum. Görüştüğü 694 kişiden bahsediliyor. Onların örgüt mensubu olduğu söyleniyor. Ve tabii iddialar bu şekilde. Bunlar kanıtlanacak ve elbette soruşturma kapsamında değerlendiriliyor. Konuşma dökümleri varmış, onu da söyleyelim. Ve arkadaşlar bütün görseller dönmeye başladı ekranda. Teker teker gidelim lütfen. Fiziki takibe alındığı ifade ediliyor Ahmet Özer'in. Ve özellikle başsavcılık açıklamasına göre PKK yöneticisi Remzi Kartal'la iletişim kaydı olduğu da ifade ediliyor. PKK terör örgütü üyesi olmak suçunu işlediği yönünde kuvvetli suç şüphesi oluştuğu iddia ediliyor. Soruşturmadaki ilk özel detaylar bu şekilde. Şimdi tabii birazdan arkadaşlarımın benden önce hızlıca verdiği Özgür Özel'in tweetine geçeceğim. Ama öncesinde dediğim gibi adım adım gitmek istiyoruz biz. Bütün konuyu bir anda işlemeyeceğiz. Adım adım gideceğiz. 1,5 saatimiz var zaten ilk dilimde. Süremiz bol. Soruşturma başlatıldı. Esenyurt Belediye Başkanı gözaltına alındı. İlk detaylar bu şekilde dediğim gibi. Ama burada ben Mustafa Bey'le başlamak istiyorum. Çünkü bir normalleşme başladıysa herhalde AK Parti kendi anladığı normalleşmede bir adım daha mı attı? 3-5 adım daha mı attı? Ya böyle bir normalleşmenin sonucu mudur? Nedir? Bu meseleye nasıl bakıyorsunuz? Sizinle başlayalım.
Şimdi bir kere Remzi Kartal mı onu aramış, Ahmet Bey mi onu aramış? Orası bilmiyoruz. Ortaya çıkar. CHP'li ismi şey hatırlayamıyorum. Olay üzerine bir telefon bağlantısı yaptı birileri. Şunu dedi. Akademisyen, şu kadar yıllık profesör, bu kadar bilmem ne, şudur budur saydı, meziyetlerini saydı. Boşa uğraşıyor. Yani ille de yolsuzluk yapması için hamal başı mı olması lazım? Profesör de yapar, o da yapar, bu da yapar. Ahmet Özer yapmıştır filan. Asla öyle bir şey demiyorum zaten. Dava açılacaktır. Savcılık mahkemeye götürecektir iddiaları. Fakat tabii burada tuhaf bir şey var. Tuhaf, bu kadar yetkin bir bilim adamı, akademisyen, belediye başkanı ya niye sabahın dördü?
Yani insan o saatte Bülent Nuri Esen Hoca'nın 12 Mart'ta bir gelenlere böyle gece yarısı söylediği bir laf vardı. Burada söyleyemeyeceğim. İnsan bu saatte bilmem ne yapar diye. Şimdi ayıp yani. Evdekilere ayıp, mahalleye ayıp. Bunu küçük düşürdüğünü mü zannediyor acaba böyle yapanlar?
Hı hı.
Savcı mı diyor gidin de dörtte alın veyahut da onların amiri mi söylüyor? Burası çok tuhaf. Ha tam tersini düşünelim. Ağır suçlu ve kaçtı. Yurt dışına kaçtı. İadesini istersin. Adam belediye başkanlığını bırakmışsa daha ne istiyorsun? Kendi adayını koyarsın, o oturur. Yani orası çok eğri. Ben şimdi Ahmet Özer'i savunacak durumda değilim. Ben ne bileyim adam bir şey yaptı mı yapmadı mı?
Nötr kalıyorsunuz galiba.
Ha yani.
Hı hı.
Ha ama sen güzel noktadan girdin. Açılımsa şimdi ya işte Apo kürsüde <laughs> konuşacaksa Remzi Kartal kim oluyor? Yani meclis kürsüsünde konuşacaksa tuhaf tarafı o. Yoksa varsa bir iddia ortaya koyacaklardır. Ha biz görmedik mi yeterli delil olmadığı halde hapislerde çürüyenleri önümüzde duruyor zaten. O ayrı bir konu.
Evet.
Onu sonra bilahare konuşacağım.
Yargıdaki kararlar, tartışmalı birçok karar var tabii muhakkak.
Elbette, elbette. Ama onun da olmamış bir şey üzerine de fal açmaya gerek yok. Girdiğin nokta çok doğru. Yani onun adı bu ne periz, bu ne lahana turşusu. Madem açılım diyorsun, işte Ahmet Özer de açılımı yapmış madem <laughs> aradı Remzi Kartal'la konuştuysa.
Hı hı. Şimdi tabii böyle iddialar var. Biz de bilmiyoruz. Yani kanıt nedir, delil nedir ve 10 yıl olduğunun altını çizelim. Şimdi bir de tesadüf olan birçok nokta var. Geçen hafta biliyorsunuz daha ne kadar ileri gidilebilir demiştik. Öcalan çağrısını Bahçeli'nin konuşmuştuk. Tam böyle bir hafta oldu. Dün grup toplantısı tabii yapılamadı. 29 Ekim'de yapılmadı. Ama neredeyse bir hafta içerisinde yine bir bomba patlatıldı. Mecazi anlamda söylüyorum. Ve Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer zan altında kalıyor şu an. Tabii bilmiyoruz gerçeği. Yine de şunu söylemek lazım. 10 yıllık bir soruşturma karşımızda duruyor. Özgür Özel'in tepkisini az önce verdiğiniz o tweet'i ekrana getirelim arkadaşlar. Evet, bu tepki kumpası görüyoruz diyor Özgür Özel. Açık açık da diğer sözlerini, ifadelerini de paylaşalım tweetiyle. CHP Genel Başkanı ne demişti diye. Esenyurt Belediye Başkanımız Ahmet Özer bu sabaha karşı yapılan operasyonla gözaltına alındı. Süreci yakından takip ediyorum. Yıllarca kamuda ve akademide üst düzey görevlerde bulunmuş. Daha 6 ay önce aday olurken ilgili makamlardan temiz kağıdı almış. Girdiği seçimlerde Esenyurtlu seçmenlerin büyük teveccühüyle göreve gelmiş bir bilim insanı, kanaat önderi ve siyasetçiye yapılan muamele haksız, iddialar temelsizdir. Bu yaşananlar son birkaç haftada yaşananlardan bağımsız değil, çirkin oyunu, büyük kumpası görüyoruz. Ne parçası oluruz ne teslim oluruz diyor. Ya burada mesela tweetinde Mehmet Bey benim en dikkatimi çeken temiz kağıdı almış olması.
Evet.
Şimdi bakın bu soruşturma gizli. Gizli yürütülüyor. Kızı avukat. Ahmet Özer'in kızı avukat. O bile emniyet müdürlüğüne sokulmuyor. Ancak biz hükümete, yani iktidara yakın kaynaklardan soruşturmanın neden açıldığını okuyabiliyoruz. Neden açılmış mesela bir tanesi? Terör örgütü lideri Abdullah Öcalan ile İmralı Adası'nda yapılan görüşmede sözde demokratik özerklik projesinde görevlendirilmesinin uygun görülmesi. Yani Abdullah Öcalan'ın avukatları 44 ay önce görüşüyorlar Abdullah Öcalan'la. Bir demokratik özerklik yapalım. Ahmet Hoca da bu demokratik özerkliğin içinde çalışma yapsın. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? 44 ay önce Türkiye'de şey bile yapılmamıştı. Cumhurbaşkanlığı seçimi bile yapılmamıştı. 1, 2. Efendim neymiş? Remzi Kartal'la görüşmüş. Şeyin söylediği 14 kez görüşmüş üstelik. Yani 7 aylık belediye başkanlığı döneminde mi 14 kez görüşmüş? Sorduğu gibi Mustafa'nın kim kimi aramış? 10 yıllık süreç diyorlar ondan sonra. Neymiş? 694 tane farklı kişiyle görüşmüş. Bunlar PKK, KCK terör örgütü mensubiyeti olan kişilermiş. Eğer biz 10 yıl geriye gidersek bütün AKP'lilerin büyük bölümünün fotoğrafları, ses kayıtları, cep telefonları araştırılsın. FETÖ'den şu an içeride olan öğretim üyeleriyle, polislerle, askerlerle, Pensilvanya'yla görüştüklerini buluruz. Böyle bir şey olabilir mi? 10 yıl, 10 yıl. 10 yıl madem bu adam suçluydu. Madem 10 yıl bu adam işlediği suçlar vardı. Neden belediye başkanı seçilmesine izin verdiniz? Neden? Bakın Mustafa hani bir şey söyledi ya, hırsızlık için profesör ya da şey, buradaki konu hırsızlık meselesi değil, belediyeyi zarara uğratma falan meselesi değil. Örgüt üyeliği. Bunu daha da açarsak nereye varırız? Mesela bakın, milliyetçi, ülkücü bir avukat Afşin Hatipoğlu. CHP adıyla İstanbul'da hem CHP hem İmamoğlu'nu yıpratmak buradaki amaç. Geçmiş 10 senesi incelenmiş, belediye başkanı olana kadar aklınız neredeydi? Neden şimdi inceliyorsunuz? Bir kişinin sosyal çevresi onun örgüt üyesi olduğu manasına gelmez. Daha somut deliller gerekir. Ya ben konuştuğum insan zaten örgüt üyesi ise, gizliyse ben nereden bileceğim onun örgüt üyesi olduğunu, gizli olduğunu? Benim sosyal çevremde bu tür insanlar olabilir. Sağcısı, solcusu, İslamcısı. Bakın, APO'nun meclise davet edildiği bir ülkede terör örgütü üyeliği kavramını oldukça dar yorumlamak gerekir. Çok doğru söylüyor.
Çok geniş tut. Yani istediğin kadar daralt, Abdullah Öcalan'ın daha altına girebilecek bir isim olabilir mi ya? Yani onun için bu olaylara gerçekten çok dikkat etmek lazım. 694 tane farklı örgüt üyesiyle görüşmüş. Bak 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 rakama bak. 694. Bunlar nereden sızıyor? Soruşturma gizli, avukatlara verilmiyor. Ama yandaş basına neden gözaltına alındığı Ahmet Özdemir'in bunlar çok açık bir şekilde yazılıyor. Ya bakın Cemal Enginyurt düne kadar ülkücüydü. Hala ülkücü olduğunu söylüyor. CHP Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer bu sabaha karşı yapılan operasyonla gözaltına alınmış. Suçlama terör örgütü üyeliği. Belediye başkanı olduktan sonra mı terör örgütü üyesi olmuş diye soruyor. Madem örgüt üyesiydi 10 yıldır neden belediye başkanı olmadan almadınız diye soruyor. Yani bu o kadar çok, o kadar geniş bir şey ki yani bunu akıl sır alacak gibi değil. İşte Gizem de şeyleri gösteriyor, tweetleri. Gerçekten CHP ayağa kalktı. Esenyurt Belediye binasının önünde bütün muhalif partiler toplandı. İstanbul Büyükşehir Belediye binasının önünde bütün muhalifler toplandı. Tabii bunun birçok siyasi şeyi de var. Mesela Gökhan Zeybek diyor ki kendisi Vanlı Kürt bir ailenin çocuğu. Ana dili Kürtçe. Türkiye'nin en büyük ilçesinin böyle bir insanı yönetmesinden başından beri rahatsızlık duyuyorlardı diyor. Gerçekten İstanbul'un belki de Türkiye'nin en çok rantı olan ilçesi Esenyurt. En çok. İkiz kuleler dikildi ya Amerika, New York'taki gibi ikiz kuleler dikildi. En çok rant olan yeri. Şimdi bakın burada bir şey daha var. Bir şey daha var. Bu olay acaba Ekrem İmamoğlu'na mı?
Birazdan geçelim. Şimdi bütün konuları dediğimiz gibi siz şimdi bir giriş yaptınız. Bir potada eritmeyelim. Çünkü farklı farklı başlıklarda olacağı için her bir konumuza eşit süre verelim istiyorum. Siz söyleyeceğinizi unutmayın lütfen. Çünkü ben de tam o noktaya girecektim. Ya bu Esenyurt'taki durumu Mehmet Bey özetle aktardı. Yani birçok camiada nasıl işte başka kişilerde mağduriyet yaşanıyor şeklinde bir imaj olduğunda destek veriyorlarsa burada da öyle oldu. Fakat ikinci başlıkta İmamoğlu'nun tepkisini de şimdi ekrana getirelim ve tweetini de paylaşalım. Esenyurt Belediye Başkanımız Profesör Doktor Ahmet Özer sabah gözaltına alındı diye o da durum özetini yapıyor. Süreci titizlikle takip ediyoruz. Devlette görev yapmış, üniversitelerde dekanlıktan rektör yardımcılığına kadar üst düzey çalışmalarda bulunmuş Sayın Özer, kıymetli bir bilim insanı ve yerel yöneticidir. Türkiye siyasilere, bilimin insanlarına karşı sabah ev baskınlarının yapıldığı bir ülke olmaktan çıkmalı diyor. Şimdi burada asıl hedefe bakmaya çalıştığımızda tabii elbette farklı işte terör örgütü üyeliği, açılım süreci Öcalan çağrısına denk geliyor ama Ayhan Bey, asıl hedef, büyük hedef, işte zihnin gerisindeki o bilinç altındaki hedef artık ne derseniz. İstanbul ve haliyle potansiyel bir cumhurbaşkanı adayı da olan, başarılı bir belediye başkanı olan İmamoğlu mu? Oraya doğru mu gidiyor süreç, ne dersiniz?
Evet, aslında sorduğunuz sorunun son cümlesinde bir yanıt da yatıyor. Yani onu biraz açalım. Şöyle ki Esenyurt İstanbul'un en çok nüfusa sahip olan ilçesi. Resmi rakam olarak 990 bin rakamı var ama yani 1 milyonu 100 bin, 200 bin fiilen aşması söz konusu. Yani 1 milyon 100 bin ile 1 milyon 200 bin arasında insanın yaşadığı bir ilçe. İstanbul'un 39 ilçesinin bu anlamda en iri ilçesi, en büyük ilçesi. Evet, burada bir kent ittifakıyla Profesör Doktor Ahmet Özer belediye başkanı seçilmişti 31 Mart 2024 seçimlerinde. Ahmet Özer, evet, üretken bir akademisyen. Evet, dekanlık, rektör yardımcılığı yapmış. Çok sayıda kitabı var. Yerel yönetimler alanında da kitapları var. Kendisiyle başka bir ekranda yayına da çıkmışlığım var. Yani kulak vermişliğim var o anlamda. Şimdi birincisi, yani biz sanıyorduk ki, ben de sanıyordum ki artık geceliğin 4'te kör karanlıklarda kimsenin kapısı çalınmaz. Kapı kırılarak içeri girilmez. Meğersem bu devam ediyormuş. Burada bunu gördük. İkincisi bu, evet, dediğiniz gibi, işaret ettiğiniz gibi İstanbul'da oluyor. Ekrem İmamoğlu'nun 3 kez seçim kazandığı AK Parti'ye karşı, hatta bir fiil Erdoğan'a karşı resmen olmasa bile seçim kazandığı İstanbul'da oluyor. Ve demek ki Tayyip Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanı, AK Parti Genel Başkanı Erdoğan'ın zihninde İstanbul'u kaybetmek hala büyük bir problem ve olası rakibi Cumhurbaşkanlığı seçiminde, hep bu yayınlarda da ben söylediğim gibi bu ekranlarda Ekrem İmamoğlu Cumhuriyet Halk Partisi'nin doğal Cumhurbaşkanı adayı. Yani en çekindiği rakibi Tayyip Erdoğan'ın olası bir Cumhurbaşkanlığı yarışında. Burada hem Ekrem İmamoğlu'nu bir ilçe belediye başkanını üzerinden itibarsızlaştırma olayı var. Hem Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri itibarsızlaştırma olayı var. Bu sadece yani Ahmet Özer'e yapılan, Esenyurt Belediyesi'ne yapılan bir densizlik olarak görülmemeli. Yani öyle görülürse büyük bir hata olur. Burada tipik bir AKP iktidarındaki yargının araçsallaştırılmasının tipik bir örneğini daha görüyoruz. Yani hep bu yayınlarda konuşuyoruz, yazıyoruz, çiziyoruz. Yargının araçsallaştırılması Bırakın sönümlenmeye doğru gitmesini, daha ileri, hep daha ileri gidiyor. Tipik bir örneğini görüyoruz bu. Yani siz bir profesör doktor, İstanbul'un en büyük ilçesinin belediye başkanı, yani savcı davet eder, gelir o da ifadesini verir.
Evet.
Eğer onun gözaltına alınmasına mahal bir şey varsa da gözaltına da alınır. İşte tutuklanmasına mahal bir şey varsa tutuklanabilir de.
Evet.
Yani ama siz gidip de çağırdığınız zaman gelecek bir kişiyi, yani gece yarıları kör karanlıklarda gidip kapılar kırılarak arama yapılacak şekilde gidip evinde baskın yaparak gözaltına alırsanız, işte burada yargının araçsallaştırılmasının tipik bir örneğini daha yaşatmış olursunuz Türkiye'ye.
Evet.
Yani bunun başka bir anlama gelmez yani bu.
O yüzden sanırım İmamoğlu için de pek temiz böyle duygular ya da güzel kokular alamıyoruz herhalde bu meseleden, değil mi? Böyle hani kirli koku derler ya, böyle biraz pis kokular, ameller alıyorsunuz gibi geldi bana.
Tabii, tabii. Tabii işaret ettiniz. Burada İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni de, onu yöneten Ekrem İmamoğlu'nu da itibarsızlaşmaya dönük bir yaklaşım söz konusu. Bunlardan azade düşünemeyiz. Yani Esenyurt'u yani lokal olarak düşünemeyiz. Esenyurt İstanbul'un bir parçası. İstanbul'u Ekrem İmamoğlu yönetiyor. Ondan sonra ve onun üzerinden İstanbul'a da bir saldırı söz konusu. Yargının araçsallaştırılmasıyla Ekrem İmamoğlu'na da bir saldırı söz konusu.
Evet.
Yani
Şimdi
burada kilit mesele çağrıldığı zaman ifade vermeye gelecek olan bir kişinin evine ve belediyesine baskın yapılması. Yani bu kabul edilemez bu uygulama. Yani bunun geride kaldığını sanıyorduk dediğim gibi. Meğersem zamanı yeri gelince itibarsızlaştırma için bu uygulanacakmış. Bunu gördük. Yani özetle bunları söyleyebilirim bu aşamada.
evet, ansızın bir gece yarısı, hani öyle de bir söz var ya, ansızın bir gece yarısı gelebiliriz sözü bu kez Ahmet Özer için geçerli oldu gibi görünüyor. Şimdi tabii soruşturma ekleyin, hemen ekleyin, Nasuh Bey'e geçeyim.
Bir de şunu ekleyeyim. İzninizle şunu ekleyerek son cümlemi.
İkinci turda döneceğim. İlk konuyu zaten ağırlıklı bunu konuşacağız, merak etmeyin. Bol bol ekleme yapabileceksiniz.
Tamam. Tamam.
Şimdi burada tabii şunu da hatırlatmam gerekiyor. 10 yıldır takip ediliyormuş demiştik. Yani ekranlarını yeni açan izleyicilerimiz varsa onların da bilgisi olsun, altını çizerek söyleyelim. Esenyurt Belediye Başkanı ki kendisi CHP'li bir belediye başkanı, halkın teveccühünü almış, halkın istediği, görmek istediği bir belediye başkanı. İmamoğlu'nun da desteğini alarak kent uzlaşısı kurulmuş ve seçilmişti. 10 yıllık süreçte Ahmet Özer'in PKK mensuplarıyla çok kez iletişime geçtiği, 14 kez de Kongregel eş başkanı, yani az önce söylediğimiz gibi PKK yöneticisi de diyebileceğimiz Remzi Kartal'la irtibat kurduğu iddia ediliyor. Ama 10 yıllık süreçte, yani ilk 1. yıl mı 5. yıl mı o detayları biz bilmiyoruz. Tabii şunu da söyleyeyim, ben de bugün araştırmalarda bir bilgi görmüştüm. Belçika'ya kayıtlı bir hat üzerinden, bazı yerlerde bu detay var, 14 kez görüşmüş mesela. Şimdi bunu tabii İmamoğlu, kimileri demiş ki İmamoğlu'na sormuşlar bu soruyu. Yani İmamoğlu biliyor diye bir şey yok herhalde. Bu 10 yıl boyunca İmamoğlu onu mu takip ediyormuş? Bir de bunun sorumlusu İmamoğlu'na niye yıkılıyor? O da ayrı bir mesele. Ama bir diğer görseli de verelim mi arkadaşlar? İmamoğlu'nun çünkü çok dikkat çekici, çarpıcı sözleri oldu.
Bir şey merak ettim. O 10 yıldır takip mi ediliyormuş? 10 yıl öncesinden
10 yıldır biriktirmişler.
biriktirmişler.
Takip ediliyormuş yani aslında.
İmamoğlu 10 yıl, yani Beylikdüzü Belediye Başkanı iken Remzi Kartal'la mı görüşüyormuş? Yani anlaşılır bir şey
Yok yok,
Yok yok,
yok ki ortada.
10 yıldır Ahmet Özer'i takip ediyorlarmış.
İmamoğlu değil.
Tamam ama
Şimdi İmamoğlu nereden bilsin 10 yıldır takip ediliyormuş?
onu diyorum işte, adam Beylikdüzü Belediye Başkanı'yla ne ilgisi var Ahmet Özer'in?
Evet. Tabii ki. Aynen öyle.
Bir de
Yani onu bugün sosyal medyada gördüm de İmamoğlu'na soruyorlardı. Nasıl işte biliyor muydunuz? 14 kez. Yok Belçika. Yahu bunu araştıranlar daha yeni ulaşıyor bilgileri. Gazeteciler tam bilmiyor, <laughs> basın mensupları. İmamoğlu nasıl bilsin? Çok haklısınız.
Gizem, bir de mesela bu 10 yıl içinde bu adam dekanlık, rektör yardımcılığı falan yapmış. Bunların hepsi YÖK'e onaya gidiyor. Yani YÖK uyumuş mu peki? Bunu dekan yapılmasına bilmem ne.
Temiz kağıdı da almış Mehmet Bey. Temiz kağıdı almış.
Tabii temiz kağıdı da aldı.
Yani o zaman biz aldığımız kağıtlara itibar etmeyecek miyiz? Ya da temiz kağıdı alınanlardan şüphelenecek miyiz? O şey için de geçerli, yani kurumlar, kuruluşlar için de geçerli.
Tabii.
Biliyorsunuz Yeni Doğan Bebek Çetesi'nde de işte bebek dostu hastane unvanı almıştı birisi.
Evet.
O zaman o kağıtların da bir anlamı kalmıyor gibi bir şey. Az önce Mehmet Bey'in dediği, evet bugün bu fotoğraf Esenyurt Belediye Başkanlığı binasının önünden çekildi. Halk, Esenyurt halkı, sadece CHP'liler değil bakın, yani CHP'li olan olmayan 7'den 70'e birçok kişi gitti. O binanın önünde durdular ve nöbet tuttular, beklediler. Hep birazdan şunu söylediler, ortak fikirleri şu: sahip çıkmazsak eğer, diyorlar ki bizim kendi istediğimiz ve seçtiğimiz başkanımız Ahmet Özer'e sahip çıkmazsak yarın bu İmamoğlu'na da yapılabilir. Yani halk farkında, bir şeylerin farkında. Hem bunu görüyoruz hem de şu an aldığımız bilgilere göre sıcak gelişme olarak aktardık. CHP'li Belediye Başkanı Ahmet Özer adliyedeymiş.
Evet.
CHP'liler de orada nöbet tutuyorlar. Belki arkadaşlar gözümüz kulağımız Ankara'da olsun lütfen. Bir açıklama gelir, bir şeyler olur, veririz canlı.
Acaba tutuklanacak mı? Şu anki soru bu. Olmaz olamaz da denilemiyor. Çünkü sabah baskın yapılma şekli, sonraki işte gizlilikler, suçlamalar derken tutuklanacak mı sorusu da akla geliyor. Şimdi Nasuh Bey'e geçerken çok da sözü uzatmadan İmamoğlu'nun bir diğer tepkisini daha ekrana verelim arkadaşlar. O görseli de getirelim. Bugün Bursa'ya da gitmişti İmamoğlu. Tekrar unutmadı ve ana başlığı Esenyurt Belediyesi'nin belediye başkanının yine yaşadığı durumdu. Bir hafta önce İmralı açılımı yapan akıl işte görüyorsunuz şimdi bunu yapıyor diyerek aslında durumun özetini ortaya koydu. Nasuh Bey, biraz da milliyetçi camiadan tepki geldiği için o tepkinin yönünü CHP'ye çekmek adına yapılmış bir adım mıdır? Siz nasıl karşılıyorsunuz?
Şimdi ekranda gülümsüyorum ama olay komik olduğu için değil. Yani hadisenin ne kadar trajik komik olduğu için özellikle o gülümsemeyi yaptım.
Sinirden gülüyorsunuz galiba.
Yani bir kere o sabahın 4'ünde alınma olayı tamamen bir algı. Zaten hani Mustafa abinin dediği gibi bir terör suçlaması varsa biz onların detayına hakim değiliz. Bunu zaten devletin organları yapar. Bizim bunlara söyleyeceğimiz bir şey yok ama işte dediğimiz gibi soru işaretleri bizi farklı yerlere doğal olarak götürüyor. Sabahın 4'ü. Bu bir algı için. Yani zaten adam belediye başkanı. Bugüne kadar şimdi yani ben de kamuda görev yapmış biri olarak o adamın kaçmayacağını hepimiz biliyoruz. Kaçan bir adam olmadığını hepimiz biliyoruz. Zaten adam belediye başkanı. Bir yere kaçtığı yok. Sabah da yaparsın. Ama ne? Orada o imajı verecek. Hani azılı bir teröristi bir sabahın köründe bir operasyonuna aldık. İlk şeyi orada verecek. Mevzuyu orada verecek. Gizlilik kararı, bakın gizlilik kararı yine algının çalışmanın devamıdır. Niye? Biz bilgiyi alamıyoruz ama birileri bilgi sızdırıyor. O bilgiyi kim sızdırıyor? Yandaşlar. AKP diyor ki muhalefetten herhangi bir bilgi sızmasın, söylenmesin. Ben ne söylersem onu kamuoyu alsın. O gizlilik kararının arkasından bu. Yani muhalefet basını bir şey yazamıyor. Gizlilik kararı var diye ama iktidar medyası maşallah her şeyi yazıyor. Demek ki algı çalışması devam ediyor. Gazeteci İsmail Saymaz iki tane çok çarpıcı tweet atmış bu konuyla ilgili. Gerçekten İmralı'ya umut hakkı, CHP'ye susma hakkı. Öcalan meclise, belediye başkanı Özer cezaevine. Ya gerçekten yani akıl alır gibi değil. Yani neresinden bakarsanız bakın 10 yıllık diyor bir süreç. İşte sizler de söylediniz. Yani az çok hani devletin içini bilen, bakın o makamlara atandığı zaman işler biraz daha değişiyor. Daha detaylı incelemeler yapılıyor. Ya bu adam üst düzey görevlerde bulunmuş. 10 yıllık bir soruşturmadan bahsediyorsunuz. 10 yıldır aklınız neredeydi? Yani siyaseten eğer bana uymazsan sana operasyon yaparım.
Şeyin Özgür Özel'in bir ifadesi dikkat çekici. Ben de benzer bir noktaya özellikle o noktadan bakıyorum. Asla boyun eğmeyeceğiz diyor. Acaba bu açılım süreciyle ilgili CHP'de tereddütleri veya CHP'de oluşabilecek bir karşı duruşa karşı bakın eğer benim istediğim bu noktada hareket etmezseniz bu şekilde ben bu kartı çekerim mi demek istiyor veya başka türlü kart çekme için mi bunları yapıyor? Ama bunlar dediğim gibi ya devleti oyuncak haline getiriyorsunuz. Bakın Cumhurbaşkanı'nın bugün bir ifadesi vardı. Diyor ki terör örgütü mensupları diyor Esenyurt'u kasıp kavuruyor diyor. Ya bir Cumhurbaşkanı bunu söylüyor. O zaman yani terör örgütü meselesi belediye başkanının meselesi değil ki. Güvenlik zafiyeti demektir. Siz devletin başı olarak İçişleri Bakanlığı'nı mı suçluyorsunuz? Jandarmayı mı suçluyorsunuz? Emniyeti mi suçluyorsunuz? Yani ne dediğinizin farkında değilsiniz. Yani gerçekten akıl tutulması yaşıyor. Siz bir taraftan Öcalan'a dediğimiz gibi onunla temas ediyorsunuz, sıkıntı olmuyor. Terörist başıyla temas yapıyorsunuz. Onu mecliste konuşturmaktan bahsediyorsunuz. Ama bir taraftan <laughs> birileri biriyle telefonla konuştu diye gece sabahın 4'ünde gidiyorsunuz, operasyon yapıyorsunuz. Normal bir terör operasyonuysa, normal bir terör suçuysa devlet her türlü şeyi yapar. Buna kimsenin, hiçbir vatandaşın diyeceği bir şey yok ama işte bu soruların hepsini bize sorduran da AKP'nin ta kendisi. Ve gerçekten kendi